Esselamu aleyküm değerli izleyiciler ve bu eşsiz manevi keşfe hoş geldiniz. Bugün Allah'ın 99 ismini, zamana meydan okuyan ve müminin ruhunu besleyen bir hikmet hazinesini birlikte keşfedeceğimiz büyüleyici bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu isimler sadece sıradan kelimeler değil, ilahi özün açılan pencereleri, yaratıcımızı daha derin anlamak için anahtarlardır. Çok yönlü bir elmas gibi, her isim Allah'ın mükemmelliğinin benzersiz bir yönünü ortaya koyar. Kur'an-ı Kerim, Araf suresi 180. ayette bu isimlerin önemini şöyle hatırlatır. En güzel isimler Allah'ındır. Ona bu isimlerle dua edin. Bu ilahi sözler bizi derin bir manevi uygulamaya davet eder. Bu isimleri sınırlı bilincimiz ile sonsuz ilahi hikmet arasında birer köprü olarak kullanmalıyız. Sevgili Peygamberimiz Muhammed bu isimlerin önemini şöyle vurgulamıştır. Allah'ın 99 ismi vardır, 100-1. Kim bunları öğrenip idrak ederse cennete girer. Bu müjde, bu bilgeliğin ne kadar kıymetli olduğunu açıkça gösterir. Bu isimler kitapların sayfalarında ya da müminin pasif hafızasında kalmak için değildir. Onlar, dönüştürücü araçlar ve manevi bağ kurma yollarıdır. Anlayış ve samimiyetle zikredildiğinde hayatımızı kökten değiştirebilirler. Her bir ismi, ilahi ile olan ilişkinizin farklı bir boyutuna açılan bir kapı gibi hayal edin. Bu isimler sayesinde Allah'ın sonsuz merhametini, kusursuz adaletini, eşsiz hikmetini ve koşulsuz sevgisini deneyimleyebiliriz. Şimdi bu değerli isimlerden bazılarını keşfedelim ve bilinçli olarak anılmalarının günlük yaşamımızı nasıl zenginleştirebileceğini görelim. Ar, Rahman. Er, Rahman, çok merhametli. Sabah namazından sonra içtenlikle Ya Rahman diyen kimsenin hafızası güçlenir, sıkıntıları hafifler. Bu isim bize Allah'ın rahmetinin gazabından önce geldiğini ve tüm yaratılmışları kapsadığını hatırlatır. Ar, Rahim. Er, Rahim, esirgeyen. Ya Rahim zikri, insanların bize karşı şefkat duymasını sağlar. Rahman ismi evrensel rahmeti, Rahim ise sadece müminlere özel rahmeti temsil eder. Al-Malik, El-Melik, hükümdar. Ya Malik zikri, insanlarda saygı uyandırır ve kişinin toplum içindeki konumunu yüceltir. Bu isim, gerçek hükümranın yalnızca Allah olduğunu öğretir. Al-Kuddus, El-Kuddus, mukaddes. Ya Kuddus zikri, kalbi endişelerden arındırır. Allah'ın kusursuz ve eksiklikten uzak olduğunu hatırlatır.
Aysa Salam, Es Selam A A Salam barış veren. Ya Salam zikri hasta birinin yanında okunduğunda şifaya vesile olur. Allah'ın iç ve dış huzurun kaynağı olduğunu gösterir. Al-Aziz, El-Aziz, mutlak güç sahibi. Ya Aziz zikri, ruhsal bağımsızlık kazandırır. Gerçek güç ve izzetin yalnızca Allah'a ait olduğunu öğretir. Ar-Razzak, Er-Rezzak, rızık veren. Ya Razzak zikri, rızık kapılarını açar ve hayatımıza bolluk getirir. Tüm nimetlerin kaynağının Allah olduğunu hatırlatır. Al-Fattah, El-Fettah, kapıları açan. Ya Fattah zikri, zor durumların çözülmesini ve kalplerin hakikate açılmasını sağlar. Al-Alim, El-Alim, her şeyi bilen. Ya Alim zikri, kalbimizi ilahi bilgiyle aydınlatır. Allah her şeyi bilen, gizliyi de aşikarı da gören zattır. Al-Latif, El-Latif, lütufkar. Ya Latif zikri, sıkıntılı anlarda beklenmedik bir ferahlık getirir. Allah'ın işlerimize ince ve zarif yollarla müdahale ettiğini hatırlatır. İlahi isimleri günlük hayata entegre etmek birinci bilinçli zikir. Sadece tekrarlamakla kalmayın, her ismin anlamını derinlemesine anlamaya çalışın. Onun özünü zihninizde canlandırın. İkinci düzenli tefekkür. Her gün bir isme odaklanarak onun Kur'an'daki ve hadislerdeki anlamını araştırın. Üçüncü nitelikleri yaşamak. Bu isimlerin temsil ettiği güzel sıfatları kendi hayatınızda yansıtmaya çalışın. Mesela merhametli olun, Er-Rahman, sabırlı olun, Es-Sabur, hikmetli davranın, El-Hakim. Dördüncü ilahi tecellileri tanımak. Bu isimlerin çevrenizdeki tezahürlerini fark etmeyi öğrenin. Her iyilikte Rahman'ı, her güzellikte Cemil'i, her ışıkta nuru görün. Al-Vadud, El-Vedud, çok seven. Ya Vadud zikriyle hazırlanmış yemeği, küs olduğunuz bir kimseyle paylaşırsanız, Allah'ın izniyle o kırgınlık sona erer. Al-Hadi, El-Hadi, hidayet eden. Ya Hadi zikri, kalbe dünyevi ve uhrevi bilgeliği doldurur. Gerçek rehberin Allah olduğunu öğretir. An-Nur, En-Nur, nur olan. Ya Nur, zikriyle sürekli meşgul olan kişinin iç dünyası ilahi bir aydınlıkla dolup taşar. At-Tavvab, Et-Tevvab, tövbeyi kabul eden. Ya Tavvab zikri, samimi tövbeyi kolaylaştırır ve kabul edilmesine vesile olur. Al-Gani, El-Gani zengin. Ya Gani zikri, başkalarının malına göz dikmekten kurtarır, iç huzur ve kanaat getirir. Bu isimlerin varlığımıza etkisi bedeni. Temiz niyetle zikredildiğinde şifa, güç ve canlılık kazandırır. Duygusal, duyguları dengeler, huzur verir ve zorluklara karşı dayanıklılık kazandırır. Zihinsel, anlayışımızı geliştirir, düşünceyi keskinleştirir ve hikmeti artırır. Ruhsal, Bilinç seviyemizi yükseltir, niyetimizi saflaştırır ve Allah ile bağımızı güçlendirir. Şahitlikler ve deneyimler. Sürekli kaygı yaşayan bir adam, her gün Es-Selam ismini zikrederek derin bir huzura kavuştu. Maddi zorluklarla mücadele eden bir kadın, Er-Rezzak ismini hayatına dahil ettikten sonra mucizevi gelişmeler yaşadı. Başarı problemi yaşayan bir öğrenci, El-Alim ismini düzenli olarak zikrederek zihinsel gelişim sağladı. Allah'ın 99 ismi sadece geçmişin bir mirası değil, her müminin keşfetmesi ve yaşaması gereken canlı ve etkili bir hakikattir. Bu isimler, hayat yolculuğumuzda bize yön gösterecek kusursuz bir pusuladır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. En faziletli zikir, La ilahe illallah. En güzel dua ise elhamdülillah'tır. Sevgili izleyiciler, bu isimleri yol arkadaşınız yapın. Onları bilinçli olarak zikredin, anlamları üzerine derinlemesine düşünün ve Allah ile olan ilişkinizin nasıl derinleştiğine tanık olun. Lütfen bu videoyu faydalanabilecek dostlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.